Herkese selam, merhabalar canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Aslında ben fal bakmayacaktım. Yani videolarda söylemiştim ki fal bakmam Ramazan'dan dolayı, Ramazan bayramından dolayı. Ama şey baktım sayfalarda herkes fal bakıyor. O yüzden ben de bakayım dedim. Bakayım mı? Bakayım değil mi? Bakayım. <laughs> Tamam. Şimdi böyle indireyim. Hem de siz de siz de göreceksiniz kartları. Evet, İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum içimden inanarak Aslan Burcu'na. Hanımlar, bir haber bekliyorsunuz, önemli bir haber. Yani sizin için çok önemli. İşle olur ilgili, aşkla olur ilgili, genel söylüyorum. Bakın ta başınızda bir görüşme var, bir de haber var. Yani bir haber alacaksınız. Yoldan da olabilir. Yani uzak yoldan da olabilir, dışarıdan da olabilir. Genel söylüyorum. Çok güzel bir haber, hani beklediğiniz bir haber. Yani uzun zamandır bekliyorsunuz. Güzel bir haber alacaksınız. Bir devlet kapısı çıktı. Devlet işi. Devletle bir işiniz olacak. Ama çok güzel. Bakın kartlar güzel. Harika kartlar çıktı. Bakın tatsız, e, tatsız üzüntüler, gözyaşı hepsi geride kalıyor. Geride. Yani desem gözyaşı var. Yani ne varsa söylüyorum kartlarda. Yani yani gözyaşı hepsi geride kalıyor. Geçmişe zaten Aslan Burcu çok geçmişe bağlı değil. Yani ya tamam hatırlar böyle arada. Ama çok geçmişe bağlı değil. O yüzden yani siliyor her şeyi ve yeniden devam ediyor. Yani sayfa, yani hayatında yani kötü, olumsuz şeyleri siliyor, devam ediyor yani.
Yani seni sildim diyorlar ya hayatımda böyle. Ee, bir de hastaneye git, yani ameliyata girmek isteyen, hastane, tedavi güzel, hepsi güzel. Çok güzel. Daha önceden bir hayal kırıklığı yaşadınız. Ee, bir görüşmeniz oldu. Ee, ve o hani hepsi yani hepsi yani size sizi üzen, e, yani kötü, olumsuz bir kişiler hepsi geçmişte geride kalıyor yani. Ee, <clears throat> bir de böyle bir basamak çıktı böyle. Yavaş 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 yukarı çıkıyorsunuz. Amacına ulaşıyorsunuz. Yani hayat bir merdiven. Böyle yavaş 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 e, aşağıda biraz şeydiniz böyle, maddi sorununuz oldu, sorunlarınız oldu ama artık böyle yavaş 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 çıkıyorsunuz ve güzel yani gelişmeleriniz olacak hayatınızla. Yani güzel. Beylere söylüyorum, beyler de ta başınızda sevinç var, güzel. Seviniyorsunuz. Eğer yalnızsınız, aşk çıktı size. Eğer yasak ilişki yaşıyorsunuz, hmm, yasak ilişki yaşayan beyler, ee, şurada şu, şimdi şöyle beyler olabilir, bekar da olabilir, evli de olabilir. Ee, yani bir hanım çıktı ama evli. Ondan bir güzel bir şeyler hani belki bir plan kurdunuz. Yani ayrılırsın, yani beraber oluruz, beraber olacaksınız. Çünkü o hanım kadın aslında sizi çok seviyor ve e, birleşme çıktı. Bak sizde de bir üzüntü oldu. Daha önceden çok çok üzüldünüz. Yani ben gidiyorum benim işime, hani misal işim rast gelmiyor. Yani şanssızım diyorsunuz ama size bir ya, yani yanınızda bir kardeş ya da arkadaş bilmiyorum çıktı. Yani onunla bir plan mı, yani plan kurdunuz olmadı. Yani iş yeri açma, bir plan, yani uzak yola gitme, yani genel söylüyor. Çok güzel. Yani size yani maddi olarak bile yardım etmese manevi olarak size çok destek olacak. Yani moraliniz yüksek olacak.
Evet, kalbinizde aşk çıktı. Eğer eskiyi düşünüyorsunuz, bakın yeni bir aşk çıktı. Eğer yalnızsanız, yani yalnız bayanlara söylüyorum, aşk çıktı. Eğer e, hani görüştüğünüz varsa, ayrıldığınız kişiniz varsa sizin kalbinizde çıktı ve e, bayan çıktı. Yani bir bayan yüzünden mi ayrıldınız? Yani ihanet mi oldu? Ama e, söyleyeyim mi size? Yani ihanet de olabilir ya da onun hayatında da başka bir kadın olabilir ama geçicidir. Onunla tam devam etmeyecek. Ama kartın e, sağdan gösterdiği için bir yüzde seksen, yüzde seksen e, sizinle birleşecek. Ama kafası, şimdi sizin seçtiğiniz partner, e, yani şimdi kimseye güvenilmez tabii ki. E, seçtiğiniz partner, ona güvendiniz. Yani olamaz ya, o beni aldatmaz, olamaz diyoruz. Yani öyle demiştiniz ama o kişi de yüzde seksen size dönecek. Yani kartın işareti öyle gösteriyor. Ama eğer yalnızsınız, tertemiz bir aşk çıktı. Aşk, hoşlanma, elektrik alma, yani tanışma böyle çıktı size. Beylerde de ne çıktı? Beylerde, beylerde bir değişim çıktı. Değişim olacak. Yani genel sizinle hayatınızla ilgili değişim çıktı. Eğer çocuğunuz varsa çocuğunuz, hani genç çocuk da çıktı. Çocuğunuzla eğer niyet tuttuysanız onun da bir değişim çıktı. Yani değişim şöyle, yani hayatınızda değişik değişim oldu. Ama olumlu, olumlu çıktı. Yani güzel.
Bu kartlar sanki dün baktığım Rusça Aslan Burcu. Aynısı çıkmıştı. Hmm. Bakın anlattığı şeyler anlatmayın. Bazen hani aslında Aslan Burcu çok sırcı. Yani çok sırcı ama arada bir ağzından kaçırıyor. Ee, şöyle bir ortamda olacaksınız hanımlar. Orada bir yalanı yakalayacaksınız. Arkadaşından hiç beklemezsiniz yani. Kediyi kovdum, kusura bakmayın. Ee, hiç beklemedi. Yani iki bayan var. Bak iki bayan var. Siz çok iyi tanıyorsunuz. Yani çekemiyor, çekemiyorlar sizi. Her şeyi anlatmayın ama ağzınızdan bazen kaçırıyorsunuz. O yüzden hani nazarlanıyorsunuz ve yalanı öğreneceksiniz, şaşıracaksınız, şoke olacaksınız. Hiç beklemiyordum ben bu arkadaştan. Demek böyle yaptı. Öğreneceksiniz yani sizin hakkınızda böyle bir şey konuşacak işte. Yani belki daha önceden sizin bir şeyinizi mi biliyordu? Yani geçmişten bir şey mi biliyordu? Ağzından kaçırıyor yani. O yüzden her şey, hiç kimseye her şey, her şeyinizi anlatmayın. Bakın sevinçler. Oo, hem de hem de gözyaşı sevinci çıktı size. Gözyaşı sevinci çıktı. Çok sevinç çıktı. Bir de bir devlet işiniz olacak. Evrak, kağıt, bir şey yani böyle devlet işiniz olacak. Belki de sınava gireceksiniz, hazırlanıyorsunuz. Hani o da olabilir. Bir ayrılmış kişi çıktı. Eğer ayrıldıysanız bir ayrılmış kişiden bir haber gelecek size. Yani onunla biraz böyle yani aranız limoni. Onu hem hanımlara söylüyorum hem beylere. Aranız limoni, ondan bir haber alacaksınız. Ee, bir de arkadaş e, hani yıllardır ya da aylardır konuşmadığınız arkadaş e, sizinle barışmak istiyor. Ama o da sizi çok üzdü, kalbinizi kırdı. Ama hani siz de belki kırmışsınız bilmiyorum ama kart göstermedi yine de. Yani e, sizinle barışmak istiyor. Hani her zaman söylediğim gibi eğer siz adım iki adım atarsanız o da beş adım atar. Yani barışmak isteyen zaten adım atar. Yani herhalde sizden çekiniyor, utanıyor, bilmiyorum işte. Ama arkadaşınız çok çok hem hanımlara söylüyorum hem beylere barışmak istiyor sizinle.
Yüz yüze bir konuşma olacak. Çok önemli bir konuşma. Bir de iş görüşmesi var. Hanımlar, beyler, iş görüşmesi çok tatlı bir konuşma olacak. Ee, eğer konuşmayı bekliyorsunuz hani birinden, öyle bir tatlı bir konuşma çıktı ki kartlardan. Kameradan da olabilir, yüz yüze de olabilir. Güzel bir, yani o sizi çok mutlu edecek. Yani kadın erkek, yani kart göstermedi. Konuşması, hani sizinle konuşacak, öyle tat, tatmin olacaksınız ki tatlı olacaksınız. Böyle sevineceksiniz. O konuşma çok önemli olacak. Yani bir yola e, hazırlandınız, gidemediniz. Hatta iki hazırlamadınız, bir yol çıktı. Tertemiz bir yol var. İki arkadaş var, iki kardeş var, bilmiyorum. Yola hazırlanıyorsunuz gitmeye. Yani cesaret edemiyorsunuz değil. Maddi olarak da hani sorun oldu. Aile, ailevi sorunlar, aile, aile sorunları oldu. Gidemediniz ama gidiyorsunuz. Temiz bir yolunuz var. İki arkadaş, iki kardeş, yani belki de çocuğunuz, yani çocuğunuzun arkadaşı öyle de olabilir. Bir de uzak yoldan e, uzun zamandır konuşmadığınız, görüşmediğiniz kişiden bir aniden beklemediği bir haber alacaksınız. Uzak yoldan ama. Yani hiç beklemiyordum diye misal atıyorum, ben bir arkadaşımla konuşmuyorum. Baya bir oldu yani. Yani hiç, ama ben onu hiç hani aklıma gelmiyor o kişi artık. Ve o kişi yani hiç beklemediğin anda ondan haber alacaksınız. Mesaj da olabilir, internetten, sosyal medyadan da yazabilir, arayabilir. Öyle de olur yani. Bir tartışma, darbe oldu. Darbe, tartışma çıktı. Hmm. <coughs> Bir de cinselle ilgili bir problem çıktı. Hastalık çıktı. Rahim bölge, cinsel, hani rahim bölge problem var. Doktora görünüyorsunuz. Doktor çıktı. Devlet kapısı çıktı. Doktora görüneceksiniz. Bir de eğer hani ameliyata girmek istiyorsunuz, yani <coughs> bir de korku var burada. Korku da çıktı. Yani kötü bir şey yok yani kötü kartlar yok ama bir darbe, önceden darbe var. Hastalıkla ilgili, e, hastalıkla ilgili söylüyorum. Bir de şöyle var. E, Yani yarın giderim, o bir gün giderim. Erteliyorsunuz. O da var. Yani doktora görünün. Ee, rahim bölge, karın rahim bölge, cinsel. Cinselle problemimiz de olabilir. Yani cinsel kartı çıktı zaten. <clears throat> Bak hep haberler size. Güzel haberler var. Bakın basamaklar, merdiven böyle çıkıyor. Yavaş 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 ilerleme hayatınızda iyi gidiyor. İlerleme maddi olur. Yani her şey genel söylüyorum. Yavaş yavaş. Hani bir basamağa çıkarsın yavaş yavaş. Her şey birden olmaz. Olmuyor. Yani olmuyor ya. Yavaş yavaş böyle bir basamaklar var. Güzel bir haber var. Güzel. Ne bekliyorsunuz? Ne haber bekliyorsun? Ya da hmm, kağıt, evrak yani genel söylüyorum. Güzel bir haberler var ve basamaklar var. Böyle amacına ulaşıyorsunuz. Bak yine basamaklar çıktı. Yani amacına ulaşıyorsunuz. Genel. Bak maddi sorunlar oldu. Bir de yardım. Size çok yardım edecekler. Eğer sevgiliniz varsa, yani sevgiliniz derken görüştüğünüz kişi tabii ki maddi olarak yardım edecek, çok yardım edecek. Hatta size bir hediye gelecek. Ee, hediye eğer yani yani her hediye birden gelmez. Öyle değil mi? Yani biri hayatınızda birisi olacak ya da arkadaşınız da olabilir. Yani sevdiğiniz arkadaş yani bir ufak tefek böyle sürpriz yapar hani. Mesela benim bir Hatice Hanım var arkadaşım. Mesela o da bana bir şey, mesela dışarıda hani gezerken bana bir çorap alır. Yani bir şey alır. Onun gibi de bir şey olabilir ama eğer sev, görüştüğünüz eğer yani hem hanımlara söylüyorum hem beylere sürpriz gelecek ya da bir de maddi durum yani yardım edecek size. Eğer şu an hani bir problemimiz pardon önceden probleminiz oldu maddi olarak, maddi durumu yükselme çıktı. Basamaklar yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Ama bunlar ben kimi için söylüyorum? Böyle evde oturarak tabii ki olmaz. Hareket ede hani hareket edeceksiniz. Zaten Aslan Burcu çok güçlü, güç geliyor size. Güçlü Aslan Burcu çok güçlü yani. Onlar güçlüler. Hmm, yani böyle oturarak bir şey olmaz tabii ki. Ee, hareket edeceksiniz yani. Yani böyle oturup da misal atıyorum ben iş arıyorum, oturuyorum. Öyle olmaz tabii ki. Yani hareket edeceksiniz. Eğer çevreniz, evet çevre de çok önemli tabii ki. Ee, yani basamaklar yavaş yavaş merdiven yukarı çıkıyorsunuz. Bak hep kartlarda öyle gösteriyor. <clears throat> Vay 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 vay. Kartlara bak. Vay. Vay. <laughs> Güzel. Güzel, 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 güzel. Bakın. Yalnız aslanlara söylüyorum. Dul. Bakın. Dul. Bekar. Dul ve yani ayrılmış ya yani ayrılmış da olabilir, dul da olabilir. Bekarlara söylüyorum. Yani ayrılmış bekarlara. Aşk çıktı size. Yeni aşk. Aşk kapınıza çalıyor. Yeni aşk eğer yalnızsınız. Yani baharda aşk var. İnşallah inşallah. Herkes mutlu olsun. Herkes aşık olsun. <laughs> Sevdiğine kavuşsun. Evet. Bir de um, yasak aşk. Yani evli birili. Yani evli evli biri çıktı. Yani evli biriyle eğer görüşüyorsunuz. Eğer kendiniz evlisiniz, görüşüyorsunuz. Ayrılık yok. Hep devam ediyor. Bir de şöyle hmm, kart yine dolaştı geldi söyledi. Yani o kişi e, yani kadın erkek genel söylüyorum. E, eşinden ayrılıyor ve sizinle aşk, yani sizinle yani devam ediyor. Yolunuz yani yolunu sizinle devam edecek. Sizinle devam ediyor. Evet, sürpriz gelişmeler. Güzel. Sürpriz. Bak hem beylere hem hanımlara yine çıktı. Yani bunun gibi yani açıyorum ya, hem hanımlara hem beylere aynı çıktı. Bir de ev değişimi çıktı. Ev büyük bir eve çıktı size. Hmm, büyük bir eve taşınıyorsunuz. Eğer niyet ev almak, ev çıktı. Ev kesin çıktı. Uzak yol çıktı. Uzak yol, eğer niyet tuttuysanız uzak yol. Eğer yeni ya, uzak yoldan birini bekliyorsunuz gelecek. Ya da eğer gitmek istiyorsunuz siz de gidiyorsunuz. Eğer yani ikisinden biri. Ee, bir de bu sosyal medya daha çok gösteriyor ve dışarısı. Sosyal medya çok önemli bir konuşma olacak. Birinden bir konuşma bekliyorsunuz. Belki ertelediniz. Yani bana bir zaman ver. Hani biraz düşüneceğim. Ya siz söylediniz ya da o söyledi. Yani konuşma olacak. O zaman artık doldu, zaman artık bitti ve şimdi konuşma zamanı, yüzleşme zamanı çıktı. Böyle canlarım benim. Burada sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Yani şaşırma. Şaşırıyorsunuz. Bir şeye çok şaşırıyorsunuz. Yani hayatınızla ilgili. Canlarım benim, Aslan Burcu. Bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın canlarım. Öpüyorum sizi.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın, sağlıkla kalın.